Şimdi şurada normalde bir plastik grenaj var. Burada bir vida. Burada da bir vida. Bunları ben söktüm. Grenaj orada. Bunları söktükten sonra bak şurada bir tane vida var. Şu. Bu ta motorun diğer tarafına, arka taraftan geliyor. Motoru şaseye bağlayan demir bu. Şu da somonu. Bir tane de bak şöyle ayak marşının olduğu yerin altına doğru eğilirsen bak tam şurada arka frenin telinin arkasında bir tane daha var. Görüyor musun? Bu iki somunu güzelce sık gittiği yere kadar. Eğer boşa dönüyorsa, bak bunlar eğer boşa dönüyorsa şuradaki şu vidayı da sök. Vidayı söktükten sonra, yani bu tek parça zaten grenaj çıkmaz. Bu biraz esner. Esnetebilirsin. Şurada bir tane metal parça var bak. Şu. Motorun sol tarafında vitesin arkasındaki şu metal parçayı şuradaki 8 milimlik vidayı ve altındaki bak şöyle bir üstte bir altta bu iki vidayı sök. Eğer boşa dönüyorsa karşıdaki vida. Bunu sök. Bunu esneterek biraz bunu biraz uğraşırsın tabi ama hafif aşağı doğru eğsen bile yeter. Daha sonra bak şurada görüyorsun. O karşıdaki somunun karşılığı var bak şu. Bak gördün mü? Bir tane de nerede var? Bir tane de şunun arkasında bir yerde var. Onu gösterebilir miyim? Bakalım neredeymiş o? Yok, gösteremiyorum. O bunun altında kalıyor. Eğer karşıdakiler boşa dönüyorsa bunu da sök. Şunu şuradakini 13 anahtarla tutup karşıdakini öyle sıkman lazım. Bunu 13 anahtarla tutacaksın. Karşıdaki somunu bunu tuttuktan sonra sıkacaksın. Aynı şekilde şu kapağın altında da var bir tane. Sökersen zaten görürsün direkt. Bu kapağın altındaki de 13 anahtarla tutulacak. Karşıdaki sıkılacak. Bu kadar. Bunu yap, bir dene. Sonucuna göre tekrar bir görüşüp konuşabiliriz. Şimdiden kolay gelsin sana.
Benimkinde vitesi olduğu için şu kapağın çıkması bayağı zor oldu. Ama sende öyle bir şey olmayacak. Sen direkt kapağı sökersin burada senin çünkü vites pedalın yok. Bak şurada diğer vidada gördün mü? Az önce gösteremediğim vida. <clears throat> Öbürü de şurada zaten. Bunu tutarsın, sıkıntı yok buradan bir yerden. Buradan tutarsın. Arkadaşlar bu videonun önündeki videoda izlediniz. Bu cub motorlarda titreşimin nereden kaynaklandığını, bu aşırı titreşimin nasıl giderileceğini izlediniz, gördünüz. Fakat şöyle bir durum var. Ben şimdi motorumu sattım. O yüzden videosunu çekemiyorum. Fakat benim motorumun orijinal üzerindeki motoru şaseye bağlayan somun vidaları bir süre sonra kırıldı. Yani çünkü kendi kendine gevşediğini düşünerek biraz daha sık, biraz daha sık, biraz daha sık. En sonunda somun elimizde kaldı. Vida da yarıdan itibaren koptu. Bunun önüne geçebilmek için de size şunu tavsiye edeceğim şiddetle. Değiştirin. Yani çok maliyetli bir şey değil. Yani ben 30 liraya somunlarla, vidalarla birlikte değişim ücreti de içinde yaptırmıştım bir arkadaşıma. Hani bunu piyasada en fazla 50 TL harcayarak yaptırabilirsiniz. Fakat kendiniz yapacak olursanız zaten 5'er liradan 10 liraya alır. Kendiniz de değiştirebilirsiniz. Motorumu sattım. Ben 180'lik Mondi ile geçtim. O yüzden onun videosunu çekemeyeceğim. O yüzden sizden özür diliyorum. Fakat bu işlemi dediğim gibi dışarıda bir motorcuda da yaptırmış olsanız maksimum tutacağı 50 lira. Fakat şuna dikkat edin. Fiberli somun sıktırın. Çünkü fiberli somunlar bir kere sıkıldıktan sonra o kolay kolay gevşemiyor. Civata da sağlam olursa titreşim sorununuz kökten çözülmüş olur. Benim motorumda çözülmüştü. Ama bir arkadaşımız da zaten titreşim videosunun altına yorum yapmış. O da tecrübesini paylaşmış. Yani en mantıklı olan onun da dediği gibi saplama vidalarını ve somunları komple kökten değiştirmek. Kendinize çok çok iyi bakın. Tek